Herkese merhaba. Bugün sizlere Kung Fu Panda serisinin belki de en yanlış anlaşılan karakteri olan Tai Lung'dan bahsetmek istiyorum. Çoğu izleyici onu sadece kötü bir karakter olarak görse de ben tam tersine onun hakkının yenmiş olabileceğini düşünüyorum. Gelin biraz Tai'nin hikayesini ve yaşadıklarını derinlemesine inceleyelim. Tai Lung'un hikayesi yetim olarak bulunup Usta Shifu tarafından evlat edinilmesiyle başlıyor. Shifu, Tai'yi kendi oğlu gibi yetiştiriyor ve ona Kung Fu'nun inceliklerini öğretiyor. Tai'nin yetenekleri ve çalışma disiplini Shifu'yu gerçekten hayran bırakıyor. Shifu onun Kung Fu'daki bağlılığını görüp ona büyük umutlar bağlıyor. Tai Lung'un en büyük hayali ejderha savaşçısı olmak. Usta Shifu'nun da desteğiyle bu hedefe doğru büyük adımlar atıyor. Ancak büyük usta Oogway, Tai Lung'un içindeki karanlığı ve hırsı fark ediyor ve ejderha parşömenini ona vermeyi reddediyor. İşte tam bu noktada Tai'nin hayatı alt üst oluyor. Reddedilmenin getirdiği yıkımla birlikte Tai Lung ejderha parşömenini alamayınca büyük bir öfkeye kapılıyor. Ancak bu öfkenin altında yatan nedenleri anlamak önemli. Tai yıllarca büyük bir disiplinle çalışmış ve ejderha savaşçısı olmayı hak ettiğini düşünmüş bir karakter. Bu reddedilme onun için sadece bir hayal kırıklığı değil, aynı zamanda kendisine olan inancının ve emeğinin hiçe sayılması anlamına geliyor. Usta Shifu, Tai Lung'u kendi oğlu gibi yetiştiriyor ve ona büyük umutlar bağlıyor. Ancak Oogway'in kararına karşı çıkamayınca Tai Lung'un öfkesi Shifu'yu da etkiliyor. Burada Shifu'nun rolünü ve sorumluluğunu sorgulamak gerekiyor. Shifu, Tai'nin bu kadar büyük bir baskı ve beklenti yüklenerek onun bu duruma düşmesine sebep olmuş olabilir mi? Bence evet. Tai reddedilmesinin ve hapsedilmesinin getirdiği öfkeyle intikam arayışına giriyor. Barış Vadisi'ni terörize etmesi aslında onun haksızlığa uğradığını inandığı bir sisteme karşı verdiği bir tepki olarak görülebilir. Tai Lung'un eylemlerini haklı çıkarmak zor olsa da onun perspektifinden baktığımızda bir trajedi görüyoruz. Tai Lung sadece hakkını arayan ve hayal kırıklığının kurbanı olan bir karakter. Onu sadece kötü bir karakter olarak görmek, onun hikayesini ve derinliğini göz ardı etmek anlamına gelir. Tai Lung aslında büyük bir potansiyele sahip, yetenekli ve hırslı bir savaşçı. Ancak yanlış yönlendirilmiş hırsı ve hayal kırıklığı onu karanlık bir yola sürüklemiş olabilir. İşte beklentilerin ağırlığı ve hayal kırıklığı tam olarak burada başlıyor. Psikoloji, beklentiler ve bu beklentilerin karşılanması üzerine derin etkiler oluşturabilir. Tai küçük yaşlardan itibaren Usta Shifu'nun yoğun ilgisi ve büyük beklentileriyle büyüdü. Psikolojik olarak bir bireyin kendisinden beklenenleri gerçekleştiremediğinde yaşadığı hayal kırıklığı ve stres derin travmalar oluşturabiliyor. Tai Lung Ejderha savaşçısı olma beklentisiyle yıllarca disiplinle çalıştı. Ancak bu beklenti karşılanmadığında yaşadığı hayal kırıklığı onu derin bir öfkeye ve intikam arzusuna sürükledi. Tai'nin kimliği ve değeri, Kung Fu'daki başarısı, ejderha savaşçısı olma hedefi etrafında şekillendi. Bu psikoloji bireyin kendilik algısını ve değerini başardığı hedefler ve aldığı onay üzerinden değerlendiriyor. Yani Tai Lung, Oogway tarafından reddedildiğinde bu onun sadece bir hedefi kaybetmesi değil, aynı zamanda kendi değerini ve kimliğini sorgulamasına yol açıyor. Reddedilmek onun kendine olan inancını yıkıcı bir şekilde sarsıyor. Usta Shifu ile Tai Lung arasındaki ilişki klasik bir mentor evlat dinamiği sergiliyor. Bu tür ilişkilerde mentorun beklentileri ve desteği öğrencinin psikolojik gelişimi üzerinde büyük bir etki oluşturuyor. Bu durum Tai'nin gözünde hem Shifu'ya hem de Barış Vadisi'ne karşı bir ihanet olarak görülüyor. Tai'nin öfkesi sadece dışsal olaylara değil, aynı zamanda içsel çatışmalara da sebebiyet veriyor. Bu içsel çatışmalar bireyin iç dünyasında yaşadığı zıt duygular ve düşünceler arasındaki mücadeleyi ifade ediyor. Yani Tai hem büyük bir savaşçı olarak kendini kanıtlama arzusuyla hem de reddedilmenin getirdiği değersizlik duygusuyla mücadele ediyor. Bu içsel çatışma onun agresif ve yıkıcı davranışlarına yol açıyor. Barış Vadisi'ndeki diğer karakterler Tai'nin içsel dünyasını ve yaşadığı zorlukları tam anlamıyla anlamıyor. Empati eksikliği bireyin yalnız ve anlaşılmamış hissetmesine neden olabilir. Tai Lung hem Shifu hem de diğerleri tarafından tam olarak anlaşılmadığını hissediyor. Bu durum onun öfkesini ve yalnızlık duygusunu daha da derinleştiriyor. Sonuç olarak Tai Lung hakkı yenmiş bir karakter olarak yeniden değerlendirilmeli. Onun hikayesi sadece bir kötü adamın hikayesi olarak görülmemeli. Onun yaşadığı hayal kırıklığı, reddedilme ve içsel çatışmalar aslında derin psikolojik yaralar ve travmalar oluşturmuş. Tai'nin öfkesi ve intikam arayışı sadece onun kötü niyetinden değil, aynı zamanda yaşadığı haksızlık ve anlaşılmamışlıktan kaynaklanıyor. Sonuç olarak Tai Lung hakkı yenmiş bir karakter olarak bize insan psikolojisinin karmaşıklığını ve derinliğini gösteriyor. Onun hikayesi başarısızlık, hayal kırıklığı ve reddedilmenin insan üzerinde nasıl derin etkiler yaratabileceğini anlamamıza yardımcı oluyor. Belki de Tai Lung gerçekten hakkı yenmiş bir kahramandır ve onun hikayesi bize empati ve anlayışın önemini hatırlatır. Gerçek hayatımızda yaşadığımız haksızlıkların ve hor görülmenin getirdiği yıkım duygusu tam olarak bu durumu anlatıyor. Bizden beklenenleri verememek, istenilen insan olabilme özelliği taşıyamamak ve fazlaca yüklenen sorumlulukların üstesinden gelememek ruhsal sağlığımızı derinden yıpratıyor ve bizi olmak istemediğimiz kişiliklere dönüştürüyor. Kim bilir, belki de bu karakterin asıl anlatmak istediği şey de budur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I have come home, Master.
This is no longer your home, and I am no longer your master.
Yes, you have a new favorite. So where is this Po? Did I scare him off?
This battle is between you and me.
So, that is how it's going to be.
That is how it must be.
I rotted in jail for 20 years because of your weakness.
Obeying your master is not weakness.
You knew I was the Dragon Warrior. You always knew. But when Oogway said otherwise, what did you do? What did you do? Nothing.
You were not meant to be the Dragon Warrior. That was not my fault.
Not your fault? Who filled my head with dreams? Who drove me to train until my bones cracked? Who denied me my destiny?
Yeah, drinking dope, turn me to a superhero, yeah. Hit that pill, turn me to a superhero, yeah. Room out of 90s, turn me to a superhero, yeah.